Herkese merhabalar. Emanet dizisi yeni bölümünde neler olacak? Yaman ve Seher birlikte mi uyuyacaklar? Zuhal ve Çiçek konaktan kovulacak mı? Bütün bu soruların cevabı ve daha fazlası analiz videomuzda. Öncelikle Yaman ve Seher artık birlikte uyusunlar. Çiftimiz balayına çıkmalı diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden analizimize geçelim. Yaman ve Seher'in arasındaki kırgınlıklar yavaş yavaş son bulurken Yusuf da harekete geçerek Yaman ve Seher'in yakınlaşmasını başlatacak. Yusuf, Seher'in eşyalarını gizlice Yaman'ın odasına getirerek çiftimizi yeniden bir araya getirmeye çalışacak ve başarılı da olacak. Bundan etkilenen Yaman, Seher'e gitme, bu gece yanımda kal diyecek. Çiftimiz artık mutlu olmayı hak ediyor. Çiftimiz birlikte uyumakta geç bile kaldılar. Çiftimiz çok zor günler yaşamış da olsalar çiftimizin aşkı küllerinden yeniden doğacak. Zuhal yılanı ise çiftimizin yakınlaşmasını görünce kıskançlıktan çıldıracak. Zuhal ve Çiçek'in o konakta kalmaya çok zamanları kalmadı. Zuhal hain planlar kurdukça kendi tuzağına kendisi düşecek ve en sonunda da yeniden konaktan kovulacak. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.